Etme.
Manyak.
Bak Allah manyağa bağladı.
Tepeye çıkamaz. <laughs> Tamam.
Hadi başla Orkun, yeter. Bak sabahın 9'unda getirdin zaten.
Ya bak bir videoda mutlu ol ya. Bir kere bak.
Ya bir.
Bir bak şöyle bir gül, tamam mı? Herkese merhaba bakın, bugün yanımda yine Berkcan var. Ya sen niye mi?
Herkese merhaba, ben Berkcan. Bugün yanımda Orkun var.
Allah Allah. Bugün yine Berkcan'la daha önce yaptığımız gibi kadın ürünlerini deneyeceğiz. Bu sefer farklı kadın ürünleri var karşımızda. Ne var, hiçbir fikrim var mı ne olduğu konusunda?
Hayır, hepsi böyle biyonik alet gibi. Zaten Gora gibi bir ortamdayız.
<laughs> Evet, şu an pavyon böyle şey, Gora pavyon olsaydı falan, öyle bir ortamdayız, sürekli ışık değişiyor.
Sürekli ışık değişiyor.
Bu arada saçımla ilgili yorum yapma, tamam mı, video boyunca? Al.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Üzüm yediriyorum.
Ben de alıyorum baya baya.
<laughs> Üzüm yediriyorum al.
Ya.
Şimdi yine önümüzde birbirinden enteresan aletlerimiz var. Hangisiyle başlayalım? Göstereyim sırayla ne var?
Gösterelim.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu prize takılıyor. Bu arada ürünlerimizin hepsi şu an prizli galiba. Ha, bir tanesi prizli değil. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Bu bence Cyclops gözlüğü.
Taught them to control their powers.
VR gözlük. <laughs> Google VR bu.
<laughs> Evet, bu şey yeni çıkmış olan VR gözlüğü. <laughs> Çok iyi oluyor, taksana.
Ha, evet oğlum, içinde böyle bir VR'ımsı.
<laughs> Niye biz kadın ürünleri?
Hiçbir fikrim yok zaten ya. Çağırıyorsun çağırıyorsun, mantıklı şeyler yapacağız diye geliyorum. Kadın ürünü deneyip gidiyoruz ya.
<laughs> Bu da şey, epilasyon cihazı abi.
Kanka bir şey olacak.
Yok yok, bu şey prize taktığın zaman çalışıyor bu.
Ha, okey, tamam.
Daha önce ağda yapmıştık, bu sefer de epilasyon yapacağız. Siz bayanlar evlerinizde bunları denemekle uğraşmayın diye biz sizin için <laughs> bunları deniyoruz.
Ne kadar iyiyiz ya.
<laughs> Çok çok iyiyiz ya, lanet olsun.
Niye bu kadar iyiyiz Allah aşkına ya. Al bak, o şey şampanyanın mantarı işte.
Siz...
Ne? Bir şey, şuna nasıl bir şey yapılabiliyor?
Hayır abi, bu makyaj süngeri. Bunun adı neydi? Beauty Blender.
Beauty Blender.
Beauty Blender.
Peki sen bunları nereden biliyorsun?
Abi ben makyaj videosu izliyorum. Ben Merve izliyorum. Ben kanalları izliyorum. Abi bir dakika, şununla başlayalım.
Tamam.
Bu <laughs> Wolverine'in
Ya Allah Allah, niye oje sürüyoruz oğlum?
<laughs>
Bak gelirken böyle şey, ya böyle şeyler yapmıyorduk.
Abi önce sana sürelim.
Niye? <laughs> Niye ya, niye?
Tamam, ikimiz de o zaman orta parmağımızı yapalım böyle böyle yaptığımızda güzel.
Uf, çok rebel.
<laughs> Aynen, çok şey bad girl.
Çok. Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Yandakine de sürdün abi, bu ne renk ya? Hardal. Bak şimdi öldüreceğim seni şimdi, ver ver.
Bak üstüme sürme.
Gel. <laughs> Bu ne biçim bir tırnak? <laughs> Allah aşkına şu tırnağa bir bakın ya, bu nasıl dolma gibi, bir elini gösterir misin?
Ya oğlum benim elim öyle, Allah Allah. Ya diyene bak. Diyen sanki şey, Van Gogh.
<laughs>
Van Gogh gibi çiziyorsun. Helal olsun ya. Nasıl boyuyorsun? Benim tırnak boyamama laf yok.
Al, ikimiz de gösterelim.
<laughs> Bad boys ya. Bu ne abi? Ultraviyole ışık saçıyor şu anda. Bakmayın buna.
Abi
Al abi, mor şu an solaryuma soktuk parmaklarımızı, al.
şuradan kameradan baksana şuna. İkimiz elimi orta parmaklarımızı bir şeyin içine sokuyoruz ve yan yana duruyoruz. Ne bu? Bana bunu bir açıklar mısın? Ne oje sürdük?
Tamam, Berkcan'ın pis sivilceli çirkin suratına.
Bir dakika, bir sene önceki videoyu koy buraya. Şimdi kendine bak.
Çekelim aynen.
Çek. Aaaa! Önce ben yapacağım.
Bu bir şey yok ki bunda zaten. Al sen yap. Al. Saç düzleştirici. Hanımlar bunu her gün kullanıyor. Şimdi düzleşmesi mi lazım saçın?
Ya Allah'ım, bir insan nasıl bu var ya, Dalmaçyalı köpeklere <laughs> benzedin ha.
Ne oldu?
Evet.
Kopacak oğlum, saçım kopuyor. Şu an çekme saçım. Berkcan cidden kopacak.
Ya bir devam etsene.
Oğlum şu an hassas saçım çekerse kopar, hepsi elinde kalır böyle. Lan!
<laughs> Harbiden hassasmış. Ne oldu Kanks? Moralim bozuldu.
Aa.
Ağlayacağım mı? Mendil getireyim mi? Dur al. İyi ki saçını çektik ya. Dur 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 bekle.
Ver ver ağlayayım bari, ver.
Al gözyaşını sil gerizekalı.
Ver ağlayayım bari. <laughs> Bu mendil yalnız 100 lira şunun kutusu.
Ne?
Yavaş yavaş.
Ne buna 100 lira mı veriyorlar?
Veriyor insanlar, ne yapıyor onu?
Şaka mı ya?
Tanesi 5 liraya geliyor bunun, ona göre mendil.
Şaka mı ya? Şaka mı? Şaka mı?
Oğlum şunu da geri koy bunu.
Şeyde var. Oğlum marketlerde var.
Silmeyeceğim ben gözyaşımı, bırak damlasın. O şey.
<laughs> Topuk fırçası bu. Ya bu ne saçma bir şey ya.
Bu sabır küpü.
<laughs> Böyle şey mental zihnini hazırlıyorsun.
<laughs>
Ah, makyaj yapacağım.
Bir şey yarıyor mu? Titriyor değil mi bu sadece? Bir şey yapmıyor.
O bir işe yarıyor var ya, direkt bütün beyin nöronların öne geliyormuş.
Bence bu el masajı bu. Böyle <laughs> duruyorsun elinde.
Hayır abi bir şey diyeceğim. Bunun olayı ne şimdi? Abi Merve Özkaynak, Sayın Merve Özkaynak. Bu ne yapıyor?
Evet, biz bunları Merve'den aldık bu arada.
O.
Evet, geldik şimdi. Son ürünümüze geldik. Son ama
Tamam be, baktım
oje oldu. Son ama en iyi ürüne geldik. Hazır mısın Berkcan? Vücudumuzdan istenmeyen tüylerden kurtulmak için çok farklı yöntemler var. Mesela biz Berkcan'la daha önce ağda yapmıştık. Çok acımıştı değil mi? Bayağı acımıştı.
Acıdı, evet.
Ve <laughs> kollarımızı hatırlıyorsun değil mi?
Evet, hala benim de bu. Evet. Oğlum bak bu çok tehlikeli bir şeye benziyor Orkun.
Lazım bunu. Aa bak şuradan fana bak, gel gel bak.
Orkun bak.
Işıklar çıkıyor şu an bak.
Tutma suratıma. Tutma suratıma.
Suratına yok yok, oradan uzaktan bir şey yapmıyor.
Hayır.
Yakın tuttuğun noktayı yapıyor sadece.
Tutma suratıma. <laughs> Gerizekalı gibi tribe giriyor.
Şimdi Berkcan şöyle oluyor sanırım bu. Abi hiç dur dur dur.
Aşağı indir, aşağı indir.
Ha <laughs> tamam.
Bunun kafasını aşağı indir.
<laughs> Silah tutmuyorum.
<laughs> Tutma suratıma. <laughs> Tutma.
<laughs> Silah mı tutuyorum abi? <laughs> Gel buraya. Gel göğüsten yapalım gel.
Ne?
Göğüsten gel.
Ne alaka göğüs? Oğlum 2 saattir kola bacağı yapıyor.
Gel abi, kol olmaz, hep kola yapıyoruz abi.
Bir önce bir kol dene.
Gel gel göğüs yapalım. Gel. Gel.
<laughs> Bak acıyor mu?
Bak acımıyor acımıyor. Oğlum acısa kadınlar yapmazsa bütün herkes yapmaz.
Emin misin? Bir koluma dene.
<laughs> Yok yok gel.
Hayır. Niye ilk ben yapıyorum? Şşş Orkun çimdir.
Gel gel gel. Oğlum acıtmayacak ya. Acıtırsa yapmayız.
Abi niye korkuyorum bu kadar amına?
Ya acımıyor acımıyor vallahi gel. Garip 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 sesler geliyor.
Önce sen dene.
Hayır hayır gel.
Kardeşim garip garip sesler geliyor.
Gel. Ya hayır yapamam ben de.
Hadi yap. Hayır yap. Hayır yap.
<laughs> Ben de yapamam ben de.
Yap. Yap. 2 milyon abone için hadi bas.
Abi çok korkunç. Uçaktan atlasak onun yerine <laughs> başka bir şey yapsak.
<laughs> O yapıldı, o yapıldı, onu iğrenç.
<laughs> Yapıldı mı? Onu yaptılar mı?
Onu yaptılar.
Tamam.
<laughs> Ver ben yapayım.
Basacağım. Hayır basacağım. Oo! Oldu mu?
Sanki intihar etti.
Oldu mu? Olmaz, basamadım. <laughs> Ben yapamam. Dur. Çok bas, çok yakın tutmamak mı lazım?
Şuraya geç, şuraya geç.
Dur. Oh!
<laughs> Bir şeyler oluyor. Ben yapmam. Ben yapmam bunu. Ben yapmam.
Yanık kokuyor. <laughs> Yanık.
Oğlum yandı çünkü bak.
Oh, kıllarım yandı. Olmuyor, dur. Şeyi elimi bırakman lazım ha. <laughs>
<laughs> Yanık koktu.
Çok efsane değil mi? Yanık kokuyor. O bayağı yanık kokuyor.
Bir daha yap.
<laughs> Bir daha gel. Gel gel. Ben de yapacağım. Oh! Oğlum çok eğlenceli yalnız. <laughs> Güzel bir veriyor.
Şimdi
Yandı. Orada.
bu iş büyüyecek lan. Bir dakika dur.
Oh! Oha çok acıdı. Çok kıl vardı, yapma.
Oğlum bak deli etme beni.
<laughs> Yapma.
Deli etme.
Manyak mısın? Manyak.
Bak hadi manyağa bağladı.
Tepeye çıkacağım. <laughs> Tamam.
Manyağa bağlayacağım ben bir şey. Acı acı hoşuma gidiyor. Dayanıklıyım oğlum.
Güzel değil mi? Acıyor ama güzel acıyor sanki böyle bir.
Böyle bir tatlı, böyle bir tıkırında acıyor.
Oh, şu an motorcu gibi oldun ha. Tamam, tamam.
Ha, aynen tam motorcuyum bak. Bakan motorcu der. Değil mi? Bak ne dersin mesela? Motorcu demez misin? Hayır. Hayır. Hadi böyle kapanış yap bir dakika dur.
Bu videonun da burada sonuna geldik. Berkcan çok teşekkür ediyorum yine geldiğin için.
Ne demek?
Berkcan'ın da YouTube kanalına abone olmak isterseniz bana abone olun. O zaman Berkcan'cığım. <laughs>
Yapma kanka kanalımın reklamını yapma bak. Kendinize iyi bakın.
Tamam hadi bir sonraki videoda videoyu beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere. Abone ol.
Tamam, ona da abone olun.
Sosis nasıl yapılıyor arkadaşlar?
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Videoyu emeklerim için beğenir misiniz?
Aynen <laughs> lütfen.
Lütfen, lütfen. Bütün beğenenler sınavdan 100 alsın.
Aynen <laughs> sınavdan 100 alsın.
Bütün beğenenlerin
Sınavdan 100 almayacaksınız da lütfen beğenin.